Gençlik ve Spor İl Müdürü Ali İhsan Kabakçı, Kahramanmaraş Çevre ve Kültür Derneği'nin 2012 yılı ve Spor Bakanlığı tarafından desteklenen Genç Edeleri Gençler Yetiştiriyor projesi kapsamında yapımı tamamlanan Akdeniz Akademi açılış töreninde yapmış olduğu konuşmasında sporun önemine değinerek Akdeniz Akademi'de emeği geçen herkese teşekkür etti.
İnşallah bu tür akademilerin, gençlik merkezlerinin çok da güzel bir sloganı var. Edelerin buralarda çok büyük hizmetler ve gençlik adına çeşitli sosyal aktiviteler ve çalışmalar içerisinde olacaklardır. Biraz önce de belirtmiştik. Gerçek şu an itibariyle baktığımızda bu tür alanların özellikle değişik mahallelerde, değişik semtlerde oluşturulması hem gençlik açısından hem de diğer öğrenci toplulukları açısından önem arz etmektedir.
Açılış konuşmalarının ardından kurdale kesilerek Akdeniz Akademi hizmete açıldı. Törende Tarım İl Müdürü İhsan Emiralioğlu, Çevre ve Şehircilik İl Müdürü Saim Ata, Sosyal Güvenlik İl Müdürü Mehmet Şahin de yer aldı.